Herkese selam arkadaşlar, A yüz bir, on beş Mayıs iki bin yirmi beş aktüel ürünlerini yayınladı. İndirimli ürünlerden ilk siz haberdar olmak için lütfen kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. İlk sırada dört katlı sepet düzenleyici, iki yüz kırk dokuz lira. Sinbo cam elektrikli cezve, sekiz yüz kırk dokuz lira. Katlanabilir piknik masası, dört yüz kırk dokuz lira. Paşabahçe cam kavanoz, yüz kırk dokuz lira. üç kapaklı raflı çok amaçlı dolap, iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Kanatlı kurutmalık, beş yüz yirmi beş lira. Silikon saplı ahşap servis gereçleri, yirmi sekiz lira. Kapaklı kavanoz altılı, altmış lira. Kiwi şarjlı çırpıcı, yüz yetmiş dokuz lira. Ütü masası, dokuz yüz doksan dokuz lira. Samsung elektrikli süpürge, dört bin dört yüz doksan dokuz lira. Katlanır çamaşır sepeti, yüz doksan dokuz lira. S E G yedi programlı çamaşır makinesi, sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Cem yanmaz yapışmaz tava, üç yüz kırk dokuz lira. Kiwi su ısıtıcısı, üç yüz doksan dokuz lira. Metal dolap içi düzenleyici raf, altmış dokuz lira. yedi parça saklama kabı seti, yüz doksan dokuz lira. Piknik sepeti, iki yüz yirmi beş lira. Pompalı termos, üç yüz yirmi beş lira. Homend kahve makinesi, bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Piknik seti, yüz yetmiş dokuz lira. Saklama kabı dörtlü, yetmiş lira. Bambu kapaklı borosilikat demlik, iki yüz yetmiş dokuz lira. Kiwi çay makinesi, sekiz yüz kırk dokuz lira. Fandom dikey süpürge, bin yedi yüz doksan dokuz lira. Cam ankastre set, yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Pierre Cardin kulak burun tüy alma makinesi, yüz yirmi dokuz lira. üç musluklu su sebili, beş bin dört yüz doksan dokuz lira. S E G No Frost buzdolabı, on altı binası dokuz yüz doksan dokuz lira. Onvo altmış beş inç P L E D Ultra H D Google T V, yirmi iki binası dokuz yüz doksan dokuz lira. Canon çok amaçlı yazıcı, bin yedi yüz doksan dokuz lira. Dondurmalık kase, elli lira. Kesim panosu, seksen lira. Paşabahçe ayaklı servis tabağı, yüz kırk dokuz lira. Vakumlu siyah nokta temizleme cihazı, iki yüz doksan dokuz lira. Kadın ve erkek kalın taban terlik çeşitleri, yüz kırk dokuz lira. A yüz bir indirimli ürünler bu şekilde arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize teşekkürler, hoşçakalın.